Bugün anlatacağımız hikaye bir Arap ülkesinde yaşanmış, kimsenin ummadığı kadar hüzünlü bir hikayedir. Hikayenin kahramanı şöyle anlatıyor. on beş yaşıma bastığım sene bir yerden başka bir yere taşınmamız gerekmişti. Okul naklimi yeni taşındığımız yerdeki bir okula aldırabilmek için eski okuluma gidip kişisel dosyamı talep ettim. Oturup dosyamı okumaya başlayınca dosyamın içinde doğum belgemin de var olduğunu gördüm. Gözlerime inanamıyordum. Anne adı olarak yazan isim, annem olarak bildiğim kişinin ismi değildi. Çok şaşırmış, sarsılmış ve dehşete düşmüştüm. Oturup babamı beklemeye başladım. Bu nasıl olabilirdi? Ben beni büyütüp yetiştiren kadından başka hiç kimseyi hayatım boyunca anne olarak bilmemiştim. Babam geldiğinde ona, "Baba, okuldan aldığım dosyayı açtığımda içinde bir doğum belgesi buldum. Anne adı yerinde annemin adı değil, başka bir kadının ismi yazılıydı," dedim. Babam çok kızdı. Bağırarak, "Ne diye evrakları karıştırırsın?" dedi. Çok üzgünüm baba, sadece bakmak istemiştim dedim. Fakat mevzu kafamı meşgul etmeye devam ediyordu. Babam kızdığına pişman olarak, "Oğlum, bu sadece evrakta yapılmış bir hata. Biz de yıllarca düzelttirmeyi ihmal ettik. Yoksa annen tabii ki anne dediğin kişi." Hiç ikna olmamıştım. Oturup düşünmeye, araştırmaya başladım. Benden küçük olan kardeşimle aramda sadece altı ay fark olduğunu fark ettim. Bu nasıl olabilirdi ki? Sonra annemin kardeşime daha çok ilgili olduğunu, annemin kız kardeşlerinin ise kardeşimi her zaman benden daha çok sevdiğini hatırladım. Etrafımda benim anlamadığım çok garip şeyler oluyordu. Sürekli aklımda sorular vardı. Bütün ihtimalleri düşünüp duruyordum. Ancak yapabileceğim de bir şey yoktu. Böylece tam dört sene geçti. Bir gün eve döndüğümde annemi yatsı namazını kılarken buldum. Yanına gittim. Şiddetli bir şekilde ağlıyordum. Namazını bitirmesini bekledikten sonra ona ağlayarak, "Allah aşkına doğruyu söyle bana. Ben hayatım boyunca yalnızca seni gördüm. Annem bildim. Ancak benim doğum belgemde senden başka bir kadının adı yazılı." Annem ağlamaya başlamıştı. "Oğlum, biz babanla birbirimizi çok severek evlendik. Bir evladımız olmasını da çok istedik ancak Rabbim bize bir evlat vermedi. Baban da gidip başka bir kadınla evlendi. Kısa süre sonra kadın hamile kaldı. Ondan hemen sonra da ben. Sonra sen doğdun ama annen doğduğun gün seni bırakıp gitti. Birkaç ay sonra da ben kardeşini doğurdum. İki küçük bebekle yalnız kalınca baban sana bakması için bir bakıcı tutmayı teklif etti. Ama ben asla onu benden başka kimse yetiştirmeyecek. O benim de oğlum. Oğluma nasıl bakıyorsam ona da öyle bakacak ve büyüteceğim diyerek reddettim. Böylece seni öz annem değil ben büyüttüm. Ama sana yemin ederim öz evladımı nasıl seviyorsam seni de öyle seviyorum dedi. Gerçekten de tek bir gün dahi beni diğer kardeşlerimden ayırmamıştı. Ama içime bir şey düşmüştü. Öz annemi arayıp bulmak istemiştim. Onu görmek istiyordum.
Polise gidip hikayemi anlattım. İki gün sonra polisler beni aradı. Annemin telefon numarasını bulmuşlardı. Onu arayıp sen falanca mısın diye sormuşlar. O da evet benim demiş. Polisler senin falanca isminde bir oğlun var mı deyince annem paniklemiş ve birden hat kesilmiş. Sonra polisler bir kez daha aramışlar. Bu kez benim oğlum falan yok, neden bahsettiğinizi bilmiyorum demiş. Her yerde onu arıyordum. Sonunda onu görmek için dava açmaya karar verdim. Mahkeme günü gelip çatmıştı. İlk celseye annem gelmedi. Kendisi yerine kardeşini göndermişti. Biyolojik dayımdan annemin evinin adresini öğrendim. Tek istediğim anneme bir kez olsun sarılmaktı. Ama o beni görmek istemiyordu. Evlerini bulmuştum. Annemin ailesi imanlı ve takvalı insanlardı. Ama annem neden beni görmeyi ısrarla reddediyordu ki? Yaşım otuz altıya gelmişti. Onu tek bir sefer bile görememiştim. Annem babamdan ayrıldıktan sonra hiç evlenmemiş. Yaşı da elli ikiyi bulmuştu. Bir keresinde evlerine gidip kapıyı çaldım. Kapıyı dayım açtı ve ne istiyorsun dedi. Annemi görmek istiyorum. Sizler imanlı, takvalı insanlarsınız. Ben sadece annemi görmek istiyorum. Ona bir kez olsun sarılmak, kokusunu içime çekmek istiyorum. Neden beni annemden mahrum bırakıyorsunuz? Bir annem var, onu da benden esirgiyorsunuz dedim. Dayım beni polise şikayet etmekle tehdit etti ve beni asla görmek istemediklerini söyledi. Altı ay boyunca kapılarına gidip annemi görmeye çalıştım. Fakat onu asla göremedim. Ancak bir süre sonra annemin ailesiyle babamın ailesi arasında büyük bir problem olduğunu ve annemi beni terk etmek zorunda bırakan sebebin bu olduğunu öğrendim. Ancak o problemin ne olduğunu bilmiyordum. Onlara vallahi tek istediğim şey anneme sarılmak. Bugüne kadar onu bir kere bile göremedim. Bir kere sarılsam dünyalar benim olacak. Ona karşı evlat olarak görevlerimi yerine getirmek, iyilikle muamele etmek istiyorum. Ancak nedense herkes benim ona ulaşmamı engelliyor. Kimse benim halimden anlamıyor diyerek serzenişte bulundum. Genç adam hala annesini görebilmiş değil. Hala onu görmek için elinden geleni yapıyor. Allah'tan dileğimiz bir an önce bu kulunu annesiyle kavuşturması.